Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on sekiz Ekim iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün arzu ettiklerinize kestirme yoldan ulaşmak isteyeceksiniz. Yoğun gündeme sahipsiniz ve bundan da dilediğiniz gibi yararlanmayı başaracaksınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Kişisel sorumluluklarınızın farkında olmalı ve atacak olduğunuz adımları da mutlaka ona göre atmalısınız. Bugün isteklerin konusunda daha ısrarcı davrandığını fark edebilirsin. Bu durum hedeflerin adına çabalamak için seni motive edecektir. Fakat göstereceğin çabaya rağmen önüne birçok sorunun çıkması mümkün. Karşılaştığın sorunlarda kendine güvenmeli ve ısrarcı bir tavırla yoluna devam etmelisin. Öte yandan özel hayatındaki bazı konular rayından çıkmış gibi gözüküyor. Kendini ve çevreni denge içine oturtman fazlaca yorulmaktan ve stresli günler geçirmekten kurtulmanı sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kararlı ve etkin adımlar atacaksınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sabırsızlıkların önüne geçmeye çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişi veya kişilerle de ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırların gereğinden fazla zorlanmasına neden olmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Hata yapmamaya odaklanın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün karmaşık ruh hali içerisinde hareket edebilirsiniz. Davranışlarınız konusunda daha kontrollü olmanız gereken bir gün. Etkinliklerin her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini aklınızdan çıkartmayın. Daha bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir gün. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde pek fazla sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün senin için oldukça yoğun bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında bir takım yeni gelişmeler ya da pozisyon değişiklikleri gündemine gelebilir. Bu durumların sonucunda da oldukça yorulabilirsin.
Öte yandan yaşadığın bu yoğunluk içinde sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Vücudunu ve zihnini dinlendirmek adına kendine zaman ayırmayı unutmamalısın. Ayrıca özel hayatında geri plana attığın bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Bu konular ile yüzleşmek ilk etapta zor olsa da sonucunda seni oldukça rahatlatacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha karmaşık adımlar atabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Adım adım ilerlemeniz gereken bir süreçten geçmektesiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan da mutlaka kaçının. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeye çalışmalı ve çabalarınızın karşılığını almak için mücadele etmeye çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınızdan emin olmanız gerekmekte. Enerjinizi doğru kullanabildiğiniz takdirde pek sorun yaşamayacaksınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorlanabilirsiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Daha dengeli ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha karmaşık etkiler alabilirsiniz. Çözüm üretme noktasında beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum zaman zaman karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her ne olursa olsun, sakinliğinizi korumaya çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Dengeleri mutlaka lehinize çevirmeniz gerekmekte. Bugün özellikle özel hayatında geri plana attığın duyguları ve düşünceleri tekrar gün yüzüne çıkarmak isteyebilirsin. Partnerine karşı daha açık davranabilir ve isteklerin konusunda net bir tavır sergileyebilirsin. Bu durum sorunların çözümü adına yardımcı olurken çeşitli büyük kararlar almana neden olabilir. Sana tavsiyem cesur ve mantıklı davranman olacaktır. Öte yandan bugün iş yerinde sorunlara karşı takındığın tavır ve ürettiğin çözümler, iş arkadaşlarından çeşitli övgüler almanı sağlayabilir. Bu durum kendine güvenini ve motivasyonunu oldukça etkileyecektir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü ve bilinçli olmaya çalışmalısınız. Hata yapmadığınız takdirde ilişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirme şansınız da var. Kendinizi ifade ederken daha kontrollü ve bilinçli olabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki açıdan beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İstenmeyen tartışmalar söz konusu olsa da ılımlı olmaya devam etmeniz gerekiyor. Anlaşılabilir adımlar atmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün.
Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her şeyden biraz olsun uzak durmanız gerekiyor. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak için harekete geçmeye çalışın. Elinize geçen fırsatları da mutlaka daha iyi değerlendirmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sezgileriniz oldukça kuvvetli, yüreğiniz de coşkulu. Olumlu hisler altındasınız ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz takdirde ikili ilişkilerden yana da sorun yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün hedeflerin adına çalıştığın ve senin için yoğun tempolu bir gün olabilir. Hedeflerin adına cesurca adım atmak ve odağını kendini geliştirecek işlere adaman sayesinde başarıya gün ve gün daha çok yaklaşıyorsun. Fakat bu dönemde fazla hırslı davranıp, elindekileri kaybetmemek konusunda dikkatli davranmalısın. Öte yandan aşk hayatında, partnerine karşı takındığın tavırlarda daha dikkatli olmalısın. Ne kadar fark etmesen de takındığın gergin tavır, partnerin tarafından kişisel algılanıyor olabilir. Bu durum çeşitli tartışmaların ve sıkıntıların yaşanmasına yol açacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha net ifade etmeye çalışmalısınız. İlişkinizden yana sorun yaşamak istemiyorsanız, kendinizi doğru ifade ettiğinizden de emin olmanız gerekmekte. Olumsuzlukları geride bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapmaya odaklanın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlaşılabilir tavırlar ortaya koymalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tavırlarınız konusunda daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmak uygun şartları beklemelisiniz. Bugün, finansal olarak sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Özellikle iş ve kariyer hayatınızdan elde edecek olduğunuz geliri en doğru şekilde değerlendirmeye çalışmalısınız. Maddi anlamda kendinizi koruma altına almalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha anlaşılabilir adımlar atmak isteyeceksiniz. Davranışlarınız doğrultusunda daha tutarlı olmanız gereken bir gün. Ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Doğru olduğuna inandığınız şeylere yönelebileceğiniz bir gündesiniz. Kişisel sınırlarınızı yeniden oluşturmak isteyebilirsiniz. Etrafınızda olan biten her ne varsa ona odaklanmaya çalışacaksınız. Bugün duygusallığın ve kırılganlığın ön planda olabilir. Bu sebeple özellikle iş yerinde söylenenleri ya da yapılan eleştirileri kişisel algılamamanda fayda var.
Daha yapıcı davranıp, sakinliğini korumak adına kendine biraz zaman tanımanı tavsiye ederim. Öte yandan akşama doğru sevdiklerinle keyifli zamanlar geçirmeni öneririm. Duygusallığını pozitif bir yöne çevirmek adına sevdiklerinle eğlenceli zamanlar geçirmek oldukça yardımcı olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Olumsuzlukları geride bırakmak istiyorsanız, ilişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmelisiniz. Anlaşılabilir adımlar atmanın ne kadar önemli olduğunu da unutmamalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sabırlı olmanın yollarını aramalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Kontrollü ve planlı olmaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak için elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Dengeli ve kararlı olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hedefleriniz açısından daha kontrollü olmalısınız. Hızlı hareket etme arzunuz var ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İç dünyanızdaki heveslerin karşılık bulma ihtimali var. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Bugün insanlar adına çabalamaktan ve fedakarlıklarda bulunmaktan yorulmuş hissedebilirsin. Bu durum kendini ön plana atmanı ve kendin için çabalamanı sağlayacaktır. Biraz daha bencil davranmak ve fedakarlıkta bulunduğun insanların üzerine daha az eğilmek, çevrendeki insanların senin değerini anlamasını sağlayacaktır. Öte yandan finansal anlamda çeşitli düzenlemeler yapmanı gerektirecek, olumlu gelişmeler ile karşılaşman mümkün. Bu durum önüne daha rahat bakmanı ve gerçekleştirmek istediğin planların üzerine eğilmeni sağlayacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gündesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki durumunuzda değişiklik yapmak isteyeceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekebilir. Dengeleri zorlamadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmanız gerekmekte. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız elinize geçen fırsatları doğru değerlendirdiğinizden emin olmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerde ilgili problemlerin yeniden gündeme gelme ihtimali var. Canınızı sıkabilecek bazı sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız. Kimsenin üzerinizde baskı kurmasını istemiyorsanız, atacak olduğunuz adımları ona göre atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Kontrolünüz dışına gelişebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Bugün finansal konular gündeminde olabilir. Savurgan bir tutum takınıp harcamalarında dikkatli davranmaman ileride birçok sorunu beraberinde getirebilir. Finansal planlamanı iyi yapıp harcamalarını bir düzen içinde yapmanı tavsiye ederim. Öte yandan ilişkinde bir takım fikir ayrılıkları ortaya çıkabilir. Bu fikir ayrılıklarında partnerine karşı takındığın tavır sorunların çözümü adına oldukça önemli olabilir. Daha uzlaşmacı ve açıklayıcı bir tavır takınıp orta yolu bulmak adına karşılıklı fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik kararlar alabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyi hem olumlu hem de olumsuz anlamda şaşırtma ihtimaliniz var. Günün sonunda yine de huzuru ve mutluluğu elinizde bulunduracaksınız. İlişkinizin istediğiniz gibi ilerlemesi için elinizden geleni yapıyorsunuz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha kontrollü ve planlı olmalısınız. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Dengeleri tamamen lehinize çevirmenin yollarını aramalısınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Daha sabırlı ve kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha canlı ve enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Beklenmedik etkilerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İyimserliğinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabilirsiniz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmayı başardığınız sürece kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Zihinsel ve fiziksel olarak toparlanmayı başarabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün kendini duygusal hissedebilirsin. Takındığın bu duygusal tavırda, aranda ufak dargınlıklar bulunan arkadaşların ile barışmak adına adım atabilir ve sonucunda kendini oldukça iyi hissedebilirsin. İnatçı bir tutum takınman gününü kendi adına zorlaştırmana neden olacaktır. Öte yandan iş yerinde çeşitli sorunlarla karşılaşabilirsin. Bu sorunlar karşısında kendini paniğe ve strese kaptırmaman senin için önemli.
Bu sorunları kendini gösterebileceğin bir fırsat olarak görmeli ve mantıklı ve sakin tavrını takınıp, sorunların çözümü adına adım atmaya başlamalısın. Sonucunda kariyer anlamında seni oldukça tatmin edecek gelişmeler ile karşılaşman mümkün. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda herhangi bir sorun varsa da çözümlemeye çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini siz de iyi biliyorsunuz. Daha sabırlı olmaya çalışın. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün size yarar sağlayabilecek gelişmelerle karşılaşacaksınız. Kontrolün tamamen elinizde bulunma ihtimali var. Şartlar doğrultusunda hareket etmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Bugün, maddiyata dayalı konuları olabildiğince yakından takip etmeye çalışın. Etkin adımlar atma arzunuz var ancak bunu yaparken de sınırlarınızı doğru belirlemelisiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün beklenmedik sorunlar ve sıkıntılar gündeme gelebilir. İstenmeyen tüm sorunları geride bırakma arzunuz var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Tersliklerle mücadele etmeniz gereken bir gün. Bugün hayatının çeşitli alanlarında bir takım değişiklikler içine girmek isteyebilirsin. Bu değişimler risk altına girmene neden oluyor olabilir. Fakat cesaretini koruyup kendin için mantıklı adımlar attığında, sonuçlarının seni oldukça tatmin edeceğini unutmamalısın. Öte yandan özel hayatında beklemediğin durumlar yaşanabilir. İşlerin senin açından daha karışık bir hal alması, seni gergin ve bunalmış hissettirebilir. Fakat sakin davranıp, düşüncelerin konusunda açık olursan, bu karışıklıkların üstesinden kolayca gelebileceksin. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmalısınız. Birlikteliğinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirme arzunuz var ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sakinliğinizi korumaya çalışmalısınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda ne kadar sorun varsa onu çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Dengeleri tamamen lehinize çevirmeyi başarabileceksiniz. Bugün, maddiyata dayalı ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da çözüme kavuşturma şansınız var. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gerekmekte. Planlı hareket edebildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün değişim ve yenilenme konularında beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Israrcı davranışlarınızı bir kenara bırakmalı ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Tercihleriniz konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bilinçli adımlar atabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini siz de biliyorsunuz. Genel olarak her şeyden keyif alabileceksiniz. Sorunların geride kalabileceği bir gündesiniz. Bugün isteklerin konusunda daha açık ve net davrandığını fark edebilirsin. Takındığın bu net tavrı kullanıp uzun zamandır seni kıran ve üzen bazı durumları paylaşabilir ve sınırlarını açıkça ortaya koyabilirsin. Bu durum karşındaki kişiler tarafından oldukça olumlu karşılanacak ve uzun vadede tekrar aynı durumda kalmaktan kurtulabileceksin. Öte yandan bugün beklenmedik bir maddi destek sayesinde rahatlama sağlaman mümkün. Bu destek önündeki günlere daha rahat ve net bakmanda yardımcı olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmalısınız. Ön planda olma arzunuz ve isteğiniz var ancak bunun ilişkinize zarar vermeyecek düzeyde olmasına da dikkat etmelisiniz. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler ve değişimler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanızın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Gücü ve dengeyi tamamen elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini unutmamalısınız. Kişisel sınırlarınızı ihlal etmediğiniz takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi dış ortamlarda ifade ederken daha sabırlı olmalısınız. Ağır basabilecek yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Ayrıca, söz konusu ikili ilişkiler olduğunda da kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamalısınız. Bugün hayatın ile ilgili önemli konularda seni mutlu edecek sonuçlar ve gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Bu durum motivasyonunu ve enerjini yükseltecek, sana yeni planlar yapmak için fırsat tanıyacaktır. Hayatın sana getirdiği bu olumlu gelişmeleri kullanıp, adım atmak istediğin fakat cesaret gösteremediğin konuların üzerine eğilmeni tavsiye ederim. Öte yandan partnerinin desteğini üzerinde oldukça hissedeceğin bir gün. Bu destekçi tavır seni bazı konularda daha anlayışlı davranmaya itebilir.
Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin üzerinize gelmeye başladığını hissedeceksiniz. İlişkinizden biraz olsun uzaklaşmak ve kendi başınıza hareket etmek isteyeceksiniz ancak bunun da bazı noktalarda ilişkinize zarar verebileceğini de unutmamalısınız. Sınırları ihlal etmemeniz gereken bir gün. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha anlaşılabilir adımlar atmalısınız. Sınırları ihlal etmediğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün, maddi durumunuzu zora sokacak her türlü harcamadan uzak durmalısınız. Dengeleri lehinize çevirmek istiyorsanız, ona göre adımlar atmaya çalışmalısınız. Tutumlu ve tutarlı olmaya odaklanın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi fiziksel ve ruhsal açıdan biraz olsun baskı altında hissedebilirsiniz. Hızlı düşünme arzunuzun ve isteğinizin gün içerisinde pek karşılık bulmayacağını bilmelisiniz. Aktif enerjinize fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Çevresel koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Koşullara uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün hem kariyer hem de özel hayatın ile ilgili oldukça yorulmuş hissedebilirsin. Bu yorgunluğu çevrene yansıtabilir ve sonucunda seni oldukça üzecek durumlar içine girebilirsin. Bu sebeple üzerine aldığın sorumlulukları ve seni neyin bu kadar yorduğunu iyi düşünmeli ve suçu başkasında değil kendinde aramalısın. Öte yandan yeteneklerinin oldukça farkına varacağın bir döneme giriyorsun. Bu dönemi kendin adına yararlı kullanıp, yeteneklerini fırsata çevirme konusunda daha cesur davranmalısın. Bu sayede uzun vadede seni fazlasıyla mutlu edecek gelişmeler ile karşılaşman mümkün. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin mümkün olabileceğine inanacaksınız. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirme arzunuz var ancak bunun da şu an için pek mümkün olmayacağını bilmelisiniz. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hızlı düşünmek isterken beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Aktif adımlar atma arzunuz var ve bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Bugün, finansal fırsatlar konusunda kendinizi daha şanslı hissedeceksiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, elinizde geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.